Değerli Çiftçi T V izleyicileri, bir Çiftlik Dedektifi programından daha hepinize selamlar, saygılar. Ben uzman veteriner hekim Ozan Sarıkurt. Bugün Aksaray ili Sağlık Kasabası'ndayız. Hem kurbanlık üzerine hem de besi işletmeciliği yapan e, Abdurrahman Bey'in konuğu olduk. Bize e, bu konuyla ilgili görüşlerini bildirecek. Abdurrahman Bey, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz hocam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz de iyisiniz.
Çok şükür biz de iyiyiz. E, kısaca bir e, kendinizden bahseder misiniz? İşletmenizden neler yapıyorsunuz?
Vallahi hocam biz iki bin yılından beri bu işletmeyi yapıyoruz. yirmi, aynen yirmi dört yıl oldu.
Hayvancılık yapıyorsunuz.
Bizim işlem alım satımdan başladı. Şu anda kendimiz yetiştiriyoruz, kendimiz besliyoruz, kendimiz kesiyoruz. Aynen de alım satımda devam.
Yani e, <clears throat> kabaca şey tüccarlık diyorlar değil mi?
Tüccarlık da var.
Tüccarlık da var. Aynı zamanda kurbanlık isterse üretici kurbanlık da e, teminde yapıyorsunuz yani.
Tabii tabii kurbanlık da var. Yapıyoruz.
Peki e, hayvancılık üzerine başka neler yapıyorsunuz? Bir yetiştiricilikte mesela şu an e, kurbanlığa girmeden önce onu sorayım. Küçükken hayvanları alıyorsunuz.
Tabii.
Küçük besileri değil mi? Aşağı yukarı kaç ayken topluyorsunuz?
altı aylık, yedi aylık yani sütten kurtulduğumu alıyoruz. Biz tabii kulübede de alanlar var da bizde yani sağım sistemi olmadığından dolayı, süt işi olmadığından dolayı biz sütten kurtulmuş tercih ediyoruz.
Kulübede de alanlar var. Hı hı.
Bun, aynen, aynen uğraşmıyoruz.
Sütle, mamayla da beslemekle uğraşmak istemiyorsunuz.
Biz bir aile işletmesi burası. Yani kendimiz bakıyoruz. Biz eleman dahi çalıştırmıyoruz.
E, yabancı uyruklu da yok.
Yok yok. Yani onlardan iyice artık <laughs> usandık.
Zaten şu an piyasadaki e, yani üreticilerin tamamı e, neredeyse onlarla çalışıyor.
Aynen.
Bilmeyen de yok bunu zaten.
Aynen.
Türkiye'nin gerçeği. E, bizi bayağı da tembelle ettiler gibi sanki. Yani artık üretici, eskiden soruyorum diyorum ki mesela sağım yapıyor Abdurrahman. Diyorum ki e, sağım kim yapıyor? E, abi diyor işçi yapıyor sağımı. E, diyorum ki sen çocukken kim yapıyordu on sene önce? Annem yapıyordu abi diyor. E senin eşin yapar mı diyorum. <laughs> Yapmaz diyor yani.
Yapmaz. Aynen.
Değil mi? Öyle bir tembelliğe ulaştık yani biz.
Aynen var.
Yani, yani beside de böyle, sütte de böyle. Kendimiz e, bu işin içine girmek pek istemiyoruz. Yani e, gübreyi de e, diyoruz ki çoban ya da işte bakıcı küresin, sağımı da o yapsın. Biz hiç gelmeyelim. Yani para bankaya yatsın. Biz sadece harcayalım. <laughs> O moddayız şu an sanki yani.
Şimdi biz bir gerçeği şöyle bulduk. Ben yaklaşık on beş yirmi yıldır çoban çalıştıran bir adamdım.
Hı hı.
Bir yıl oldu çoban çalıştırmıyorum. Bir yıl oldu. Çoban çalıştığı zaman her yılda on tane dana zayiatımız vardı.
Şey, e, kaç hayvan on tane dana?
Yani bu yetmiş hayvanda on tane zayiatımız vardı.
Şeyde. Sağmal işletmesinde mi?
Hayır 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 hayır. Besi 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 de besi de çok yüksek.
Beside, beside. Oo, çok yüksek.
Ee, bir yıl oldu. Geçen sene kurbanda elemanı çıkardım. Ya kendim devam ediyorum. Bir yıl içerisinde hiç zayiat yok.
Dur. Çok güzel bir yere geldin. Hemen soracağım şimdi. yetmiş hayvanın onu gidiyordu.
Evet.
Yani yaklaşık olarak yüzde on beş civarında bir kaybım var değil mi?
Aynen, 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 aynen.
Bu on tane hayvanın maddi karşılığı ne kadar? Bir de çobanın maaşı ne kadar?
Ya
Bakıcının maaşı diyeyim ben ona, çoban demeyeyim.
şimdi
Bakıcının maaşı ne kadar? İkisini üst üste koyduğunda ne kadar ediyor aşağı yukarı?
şimdi şöyle diyeyim. Çoban çalıştığında biz danayı on beş civarı alıyorduk. on beş bin lira civarında alıyorduk. Yıllık yüz elli bin lira.
Yok.
T L gitmeyelim. Dana üzerinde gidelim. Yani on tane dana gitti zaten.
Evet.
on dana gitti. on dana da adama maaş olarak veriyor muydun aşağı yukarı?
Fazla veriyorsun.
Ne kadar veriyorsun?
Benden buradan çoban ayrıldığında e, en son on beş binden ayrıldı. Bir dana, dana maaşından ayrıldı yani.
Yani bir dana maaştan ayrıldı.
Aynen.
Yani on dana e, öldü.
Öldü.
on dana da e, bakıcı maliyetine gitti diyelim.
Aynen.
yirmi danalık parayı sen aslında kendin çalışmadığın için veriyorsun.
İşletme hep aynı seviyede duruyordu. Ben bu sene para kazandığımı gördüm. Çoban olmadığı için para kazandığımı gördüm.
Kendin çalışıyorsun ama.
Tabii kendim çalıştığım için gördüm.
Memnunsun kendin çalışmaktan.
Yani biraz zorlanıyorum ama bir de bu işi severek yapıyorum.
Tek başına değil. Tek başına mısın Abdurrahman? Orta, orta.
Hayır, benim oğlan var, oğlanla birlikte yapıyoruz.
Ondan birlikte yapıyorsunuz.
Aynen.
Biriniz mutlaka burada oluyorsunuz ama yani zaten.
Tabii, aynen, aynen.
Ya tabii şimdi e, sayın üreticiler, yani besi işletmesi olduğu için biraz daha kolay. Çünkü yani yem dökülüyor.
Aynen.
Bir sağlık problemi varsa tabii elbette müdahale edecek ama sağım olmadığı için e, nispeten sağım işletmelerine göre çok daha kolay bir iş olarak geçiyor.
Evet.
Ama onda da diyor ki Abdurrahman, ben parasını vermeme rağmen hayvanım ölüyordu.
Evet. Aynen.
Sen ne yaptın mesela, neyi değiştirdin de hayvan ölmemeye başladı?
Ya şimdi şöyle, biz hastalığını ilk başta yakalayan kişi olarak gördüğümüz anda tedavi çabuk kolay. Ve çoban varken biz geliyoruz, sürekli bir göz kontrolü. Göz kontrolünde e, sürekli aynı hayvanı gördüğümüzden dolayı bir göz aptallığı var.
Evet, işletme körlüğü diyoruz buna.
Ben de göz aptallığı diyeyim.
<laughs> Tamam, öyle olsun.
Yani ondan sonra biz hastalığı en son hayvanın yemediği esnada görebiliyoruz. Ama şu anda kendim bakıyorum. Hayvan geliyor, iki alıyor. Çekildiği zaman tamam bu hasta, hemen aşı yoluna veya çekiyoruz bir kenara bağlıyoruz. Tedavisini kendimiz yapıyoruz.
Hı hı.
E, işimize bakıyoruz.
Yani mutlaka bir müdahalede bulunuyorsun.
Kesinlikle.
Çok da erkenden müdahalede bulunduğun için de tedavide şansın artıyor.
Tabii. Kesinlikle.
Değil mi? Yani bir şöyle bir şeyimiz var bizim, kendi işimizi kendimiz yaptığımız zaman bu sağım da olsa, çünkü ben bunu sütçülerden duyuyorum. Ya diyor ki sağımı yapmaya, yapmaya başladım, sütüm yüzde on arttı diyor adam.
Evet.
Mesela mast problemleri vesaire bunlar da az, az görülüyor.
Aynen.
Çünkü e tabii sonuçta bir çalışan e, ne de olsa kendi, senin çalıştığın gibi çalışmayacaktır. Bu bir Türkiye gerçeği, dünya gerçeği yani.
Kesinlikle. Ya şimdi ben şöyle bir örnek vereyim. Siz veteriner hekimsiniz değil mi?
Evet.
Yani siz veteriner hekim olduğunuz için bir işletmeye veteriner ne kadar az girerse bizim kazancımız o kadar iyi.
Evet, doğru.
Biz kendi doktorumuz kendimiz olabilirsek kazanç var.
Zaten e, biz diğer programlarımızda da bununla ilgili çok konuştuk. Şöyle anlatayım. Eğer bir işletme e, koruyucu hekimlik yaparsa, önlemlerini düzgün alırsa, aşılaması, beslenmesi, bununla ilgili çok dikkat ederse yani ve kendisi çalışıyorsa yüzde yetmiş seksen oranında hastalıkların önüne geçer.
Aynen.
Yani on tane hastalığın sekizinin önüne geçer ya rahatlıkla.
Evet. Evet.
E, diğer ikisini de zaten çözerse neredeyse problem kalmamış oluyor.
Ya şöyle bir örnek vereyim. İki gün önce arkadaşımın orada ineğimiz var. E, damızlık işi yapmıyoruz değiliz. Yapıyoruz ama arkadaşımın orada yapıyoruz.
İneğin doğumu başladı. Yani bugün bir veterineri biz çağırdığımız zaman bir doğum kaç lira? Örnek.
Çok para.
Çok para.
<laughs>
Ee, ben doğumu kendim yaptırdım.
Tamam, ne güzel.
Bak ne güzel bir şey değil mi?
Evet.
Yani zor olan bir doğumu yaptırdım.
Ama zaten yaptırman da gerekiyor.
Aynen. Yani e,
E, tabii ki yaptıramadığında sezaryen durumunda, torsiyo dediğimiz işte bu tür rahimin dönmesi durumlarında mutlaka zaten yok başvuracaksın da zaten temelde bunu yapman gerekiyor yani.
onları katmıyoruz. Hayır hayır. Tabii onları yapamayız. Aynen.
Bu bir mesleğe para kazandırıp kazandırmakla alakası yok ki. Özellikle senin kâr etmen lazım.
Aynen.
Sen para kazanırsan bu işten e, hayvan sayısı artar. Hayvan sayısı artarsa ben daha ucuz et yerim, daha ucuz süt içerim yani.
Ama şu anda da o şart doğru diyorsun da.
Yanlış mıyım yani? E şimdi az, az evvel yani e, program öncesinde bir sohbette bulunduk. E, biraz sonra kendisi anlatır. Ben bilgi vereyim. E, yedi kişi bir danamız var diyor. Kendimiz ayırdık diyor kurbanlık için. O işte yapıyor. E, yüz yetmiş beş bin lira ayırdım dedim.
Evet.
Yani kaç kişi yüz yetmiş beş bin lira verebilecek pozisyona geldi şu an?
Vallahi zor.
E tamam, ben de bunu diyorum. Şimdi bu dana yüz yetmiş beş değil de yetmiş beş olsa şu günün imkanlarıyla çok daha keyifli olur bu iş. E sen sayıyı arttırırsan, sen iyi bakarsan e zaten artacak yani Abdurrahman.
Ya biz sayıyı artıracağız da. Şimdi bizim sayıyı artırabilmemiz için de insanların bu hayvancılığı yapması lazım. Ben bir derecede alım satımcıyım.
Evet.
Bak alım satımcıyım. Köylerde mal yok. Yok. Bunu sen de biliyordun az çok. Yani mal büyük çiftliklerde var.
Evet.
Köylünün elinde en fazla bir, iki, üç.
Sana onu sorayım yani. Yine konu konuyu açıyor ama e, asıl konumuza da <laughs> geleceğiz inşallah. E, yaklaşık iki sene önce çok ciddi bir şekilde damızlık hayvan kesimi oldu.
Evet.
Yani çok biliyorsun. Hatta yirmi beş bin civarında, yirmi beş otuz bin lira civarında falan kesildi.
Evet.
Üreticiler de çok mutluydu yani o dönem. Yani çok yüksekten kesildiğini düşünerek. Ama damızlık gittiği için elimizden yaklaşık e, benim sahada gördüğüm dörtte bir, e, yani devlette çalışan e, hekim arkadaşlarla konuştuğumuzda da onlar da üçte bir oranında diyorlar. Ortalamasını alayım yüzde otuz beş civarında hayvan kesilmiş. Damızlıklardan sadece. E bu da ne oluyor?
Evet.
İlerideki tabii ki üretim performansını düşürecektir yani. Sen hayvan bulamamanın sebebi o. Bir de ne oldu? Neden büyük işletmelerde var? Büyük işletmelerde bir şey olmadı. Onlar hayvanlarını kestirmediler çünkü. Ama on tane hayvan olan, beş tane hayvan olan hayvanlar, işte işletmeler, aile işletmeleri yani. Onlar birçoğu çıktı bu işten.
Çıkmak da zorunda.
Çıkmadı mı?
Çıktı.
E sen de zaten senin en büyük müşterin onlar değil mi?
Aynen. Aynen. Şimdi şöyle diyeyim. E, biz sizin anlattığınız zamana dönecek olursak altı buzağılı inek alıyorduk. on iki bin liraya. İneğe veriyorlardı dokuz bin lira. Süt para etmeden dolayı kimse inek talep etmiyordu. Biz bu ineğe götürüyorduk, ineği kesiyorduk. on bin lira para yapıyordu. Buzağı üç bin liraya satıyorduk. on üç bin lira yapıyorduk. Para kazanıyorduk. Yani damızlığı kesiyorduk bir derecede.
Evet.
Mecbur kesmek zorundasın. Çünkü zarar edeceksin.
Benim gördüğüm şey oldu ya. Hani şimdi e, biraz obje, objektif olalım. Objektif olalım da yani. Ya burada yani tüccarlar, aracılar para kazandılar ama e, maalesef üreticinin de elinde hayvan kalmadı yani o dönem.
Tamam, günümüzü kurtardık. Yani hepimiz için söylüyorum bunu. Ama üretici de işte o gün ben masraftan kaçayım, süt e, üretmek çok zor. Artık yem maliyeti çok fazla, katlanılmaz boyutta dedi. Hayvandan kurtuldu. E şimdi aynı hayvanı geri almak istiyor.
Evet.
E sen söyle piyasada ne kadar hayvanlar?
Ya şimdi hocam, hocam şöyle diyelim.
Damızlık inek yüz otuz yüz elli ya. İnanılmaz yani.
Biz normalde besiciyiz. Şu anda ikisini birden yapıyoruz. E, şu arkanızda duran damızlık düveler.
Evet.
Ve şu anda damızlık kesici yapıyoruz. Niye? Ben damızlık azaldığını gördüğüm için, bildiğim için, talep olacağını bildiğimden dolayı şu anda bir yirmi kadar düvemiz var.
Talep olacağını biliyorsun.
İçinde e, boğamız var. Bunu gebeleştirip satacağız.
Hı hı.
Çünkü et bir yerde devlet ete müdahale edecek. Etmesi de gerekiyor. Ama damızlığa müdahale edemeyecek. Niye? Arkası yok.
Edemiyor, evet. E zaten ithalat şu an açık.
Edemiyor.
E, ciddi anlamda ithal hayvan da geliyor.
Evet.
Bugünkü programlarımızdan bir tanesi de oydu yani. Özellikle Danimarka'dan, e, Almanya'dan, Holstein, Simmental Almanya'dan olmak üzere. Şu an mesela ithalat yapan firmadaki arkadaşlarla konuşuyorum ben. E diyor ki Simmental hayvan yok piyasada. Yani şeyde ithal getiremiyoruz yani.
Evet. Yok.
Bulamıyoruz diyorlar.
Orada da yok.
Biz çok ciddi anlamda oraya para da gönderdik yurt dışına. Bu paralar bizim paralarımız. Biz diyoruz ki adamlara biz harcayamadık, buyur sen harca diyoruz yani. Ama şöyle bir gariplik de var. Yani herkes haklı burada. Adam diyor ki ben yerli pazardan diyor, yerli iç pazardan bu kadar ucuz hayvan alamıyorum diyor. E brusellesi yok, tüberkülozu yok diyor. Ben gidiyorum oradan alıyorum hayvanı diyor. Ve gebe. E bu adam da haklı oluyor şimdi. O da diyor ki ben bunu yüz bin liraya aldım diyor. E burada yüz elli bin lira. Ben nasıl yapacağım diyor.
Ya şimdi şöyle düşünmek lazım. Mesela biz aynı zamanda pazarcıyız. Pazarcıyız. Biz besiyi yetiştiriyoruz, kesiyoruz. Besi yüz lira, yüz yirmi lira, yüz otuz lira para topluyor.
Evet.
Kazanıyoruz. Ama tekrar almaya gittiğimiz zaman hayır hayır aynı para değil.
<laughs> Aynı paradan alıyorsun.
Ben içeriye on beş bin liraya dana koymuşum, kestirmişim yüz bin lira toplamış. Bir yıl bakıyorum ona. Bir yıl içerisinde bu hayvan bizde ne yiyor? altmış bin lira para yiyor.
Evet.
Ne yaptı? yetmiş beş seksen bin lira para yaptı.
Tamam.
Kazanmışız yirmi lira, otuz lira.
Tamam.
Emeğimiz.
Tamam.
Aldık. Ama yerine mal almaya kalktığım zaman ufacık bızağı altmış alıyorum. İkinci dönem para kazanılmayacak. Bu sırada sonuç ne?
Şu an şu an tam da aslında oradan da girebiliriz. Şu an mesela fiyatlar ne kadar Abdurrahman?
Şu anda e, besi alacağımız bir dört aylık, tamam dört aylık beş aylık bir erkek simental dana alacak olsak altmış lira, altmış beş lira, yetmiş lira.
Yok, küç, küçükten başlayalım. dört aylık, evet.
Böyle bir e, o civarda, o civarda.
altmış yetmiş bin lira arası değişiyor. Yani yaklaşık olarak e, dört aylık beş aylık.
Evet.
Çok yüksek ya.
Yüksek. Bir de şöyle diyeyim, büyük,
Peki eskiden siz şey almıyor muydunuz? Lafını kesiyorum ama. E, boğa altı dediğimiz hani biz biraz daha böyle hızlı bir şekilde gelişebilecek. Ben beş altı ay bakayım hayvanı kestireyim dediniz. on iki aylık falan hayvan alıyordunuz.
tamam kabul ediyorum, öyle de alıyoruz.
O ne kadar oldu şu an?
Şu anda bir besiye büyük bir dana alacağımız zaman, besiye büyük bir dana alacağımız zaman dana doksan milyar. Bu danaya tutacaksın otuz bin lirada kırk bin lirada yedireceksin. dört ay beş ay bakacaksın.
Evet, yüz yirmi etti.
yüz yirmi yüz otuz yaptı. Zaten kesiyorsun yüz otuz lira çıkarıyor. El elde baş başta.
E onun çok mantığı yok o zaman.
Çok mantığı yok. Biz adetten yani ufak alıp bir yıl zamana yayıp para kazanmanın derdine düşüyoruz. O da e, meblağ yüksek olduğundan dolayı zaten bir tane zayiat verdin mi hayırlı işler.
E, külli zarar oluyor yani.
Küllü zarar.
Burada beslemedeyken mesela sen şimdi besicilik de yapıyorsun ya.
E, ne yediriyorsun hayvanlara? Ne veriyorsun?
Valla slash, e, kaba yem, e, sap balyası veriyoruz.
Evet.
Arpa, ondan sonra yem.
Hı hı. Bu küspe işi biraz e, çok dillere destan ya hani.
Hangi? Pancar küspesi mi?
Ya küspe, evet, küspe yedirmek istemiyor kimse. Küspe yedirdiğinde ne oluyor? Yedirmezsen, yedirirsen ne oluyor?
Vallahi ben küspeyi yıllardır sevmiyorum bir adamım.
Kimse sevmiyor zaten.
Yani sevmeyen bir adam niye?
Bir kokusunu herhalde ete de veriyor değil mi bu?
Hayır, et, yani onun et kalitesi de çok düşük. Mesela küspe, hayır gevşekten ziyade küspe yiyen bir hayvanın etini eline al, yapışır et.
Etin gevşekliğini
Anlatabildim mi? Ya eline şu şekilde lastik gibi yapışır ama arpa yiyen bir hayvanın eti de bembeyaz, çok kalite durur yani. Bunu kasap bile e, küspe yiyen hayvanı tezgaha koymaz, çabuk kararır.
sıkı duruyor. Evet, onu istemiyor değil mi almayı?
Tabii istemez, istemez.
Ama küspe ucuz herhalde. Ucuz olduğu için de e, tabii bir besin şey materyal olarak hayvanlara veriliyor yani.
Ucuz, ucuz. Aynen.
Değil mi aşağı yukarı?
Biz ağırlık şu anda hayvan başına günlük altı kilo, yedi kilo sılaj veriyoruz.
Ne kadar maliyetin var hayvan başına ortalama? Mesela dört aylık aldığınız bir hayvanda günlük yem maliyetin, yani besleme maliyeti ne kadar?
Yani başından sonuna, başından sonuna diyorum bak.
Tahminen.
Bir besi ilk başında bin lira, bin iki yüz lira yiyorsa çıktığı esnada ağır yem verdiğim zaman ortalaması dört milyar, dört bin lirayı buluyor.
Aylık.
Aylık.
Aylık dört.
Başından sonuna.
Tamam.
Yani on iki ay içerisinde dört bin lirayı buluyor.
bin liradan başlıyorsun, dört bin liraya kadar gidiyorsun yani.
Bin, aynen. bin liradan başlıyorsun, dört bin lirayı buluyorsun. Başı da bu, sonu da bu.
Hayvanın şeyine göre. Kendi tarlan falan var mı?
Hayır, hayır, hayır. Tamamen parayla.
Satın alıyorsun.
Satın alıyoruz.
Anladım. O biraz daha zor e, şeye göre.
Satın alıyoruz. Aynen.
Hani kendi imkanı olana göre. Zaten e, olanlar da besi mutlaka yapmak istiyor ama onlar da çok performansı yapamıyor. Burada mesela önemli olan besi de e, canlı ağırlık artışını iyi takip edebilmek. Abdurrahman'ı biliyorum. O gözüyle kilo koyuyor.
Evet.
Şimdi onu da birkaç kere de bu konuda <laughs> iddialaştık. Lakabın neydi söylesene.
Lakabım doktor.
<laughs> Doktor diyorlar. <laughs> Şimdi Doktor Apo'ya diyelim. Şimdi o kiloyu koyuyor. Ben inanmıyordum ama gerçekten koyuyor onu. Şimdi e, ama e, ben yine de kantar alın derim. Yani bir en azından bir kantarınız olursa e, ayda bir ya da on beş günde bir tartım yaparsanız verdiğiniz yemin karşılığında kilo almıyorsa eğer erken kesim yaparsınız en azından. Kardan zarar etmeyin diye söylüyorum yani. E sen gözüne koyuyorsun.
Aynen.
E koyamayan adam ne yapacak? Tartacak, diyecek ki kardeşim ben bu hayvana dört bin liralık yem yediriyorum. dört bin liralık da kilo almıyorsa kestirmen lazım bunu.
Şimdi biz şöyle yapıyoruz. Ahıra bağlıyoruz hayvanı. üç ay bir ömrü var. Nasıl ömrü var? üç ay içerisinde bu hayvan çalışma yapıyorsa, üzerine kilo alıyorsa bizim. Ama çalışmıyorsa kasabın.
Tamam. Performans yoksa yani. Besi performansı beğenmiyorsan orada hemen gidiyor.
Aynen, aynen. Aynen.
Abdurrahman, şimdi önümüzde kurban var.
Evet.
Yaklaştı, bir şey de kalmadı. Ee, kurbanlık seçiminde e, nelere dikkat edilmesi lazım? Yani sen hem bir e, üretici olarak hem bir e, kurban satıcısı olarak e, daha öncesinde de bir tüketici olarak e, almak isteyenlere ne gibi tavsiyeler verirsin yani?
Evet. Birinci husus, yani dini vecibelere uygun. Ağzı bozuk, kapaklı olması gerekiyor.
İlk yani e, ilk şey, şartımız o.
Ama aynen iş şart bu. Ama maalesef yani ben pazara da gidip geldiğimden dolayı görüyorum. Çok ağzı bozuk olmayan mal satılıyor.
Bu da ayrı bir derece.
Ben bununla ilgili görüşümü biraz sonra söyleyeceğim. Sen devam et.
Ondan sonra e, mesela ben kendime e, arkadaşımdan biz bu işi ortak yaparken köşeye bir tane düve koyduk. Çok kişi geldi istedi. Bunu ille bize ver, bize ver, bize ver ama ben ağzını bozmadı, bozmadı, bozmadı. Arife günü ağzını bozdu. Paltayı gördük öyle sattık. Yani bunu yapan da, kesip yiyen de, mesela sen kurban alıyorsun. Ben ne bileyim ya, adam bana sattı, ben vebali o adamın. Öyle bir şey yok hemşerim. Sen bir bileni götüreceksin, ağzı bozuğu göreceksin, alıp satacaksın.
Bugünkü programımızın e, konulardan bir tanesi de Abdurrahman'dan isteyeceğim. Zaten çok da videoları da var zaten de biz bu programda da yapacağız. Bir üretici kendisi ağzını açıp baktığında bunun farkına varacak pozisyona getireceğiz.
Aynen, aynen.
Yani biraz sonra program içerisinde göstereceğiz onu. Kapak atmış diyorlar. Yani bu süt işte dökülüp de kalıcı işte kal, çıktığı döneme hayvan artık kurbanlık olabilir bir pozisyona geliyor.
Aynen.
Yani küçükbaş için altı ay, e, büyükbaş için e, bir iki yaş, deve için de beş yaş e, şartı aranıyor. Ama deve tabii kesimi çok az olduğu için iki yaş şartı aranıyor.
Evet.
Bunu e, birkaç şekilde e, görebilirsiniz. Ya ağzını açıp dişine bakacaksınız ki zaten ona kesin bakmanız lazım. Küpe kontrolü de çok önemli. Yani mutlaka bir kulak küpesi olması lazım aslında.
Ben küpeye inanmıyorum hocam.
Küpe de değiştiriyorlar.
Aynen, küpeyi de değiştiriyorlar.
Ondan dolayı diyorsun. Ama işte küpenin değiştirdiğini ben anlıyorum ama işte vatandaş anlamayabilir onu.
Aynen.
Yani çünkü ona çok aşina değil. E sen ağzına çok aşinasın. Onu görür görmez anlıyorsun zaten.
Evet.
E o yüzden hem küpe kontrolü yapalım biz. Resmi kontrol çok basit. TürkVet uygulamasından hem iOS'tan hem de Android'den bunları indirip çok rahatlıkla e, yapabilirsiniz. Programın sonunda tekrardan bahsedeceğim. E, bir de e, şunu söyleyeyim. E, ağzında açıp kapak atma dediğimiz kalıcı dişlerin çıkması hususu çok önemli. O olduğu zaman kurban oluyor. Abdurrahman'ın az önce bahsettiği çok önemli. Yani bana bunu zaten satan bu şekilde sattı. Bunu vebal onu dediğiniz zaman sizin de kurbanınız oluyor belki.
Aynen.
Onun yani dini şeyini ben veremem cevazını ama e, siz elinizden geldiği kadar bunu engellemeniz lazım. Bir e, Müslüman e, küçük başta olsa kurban kesmeyi bilecek. Bunu da almayı da bilecek yani.
Aynen.
Değil mi? Yanlış mıyım ben?
Bilmiyorsa bilen bir adamı götürecek, ağzını görerek alacak.
Güzel. Çünkü e, satıcısı burada. E, satıcısı burada derken bunu piyasayı içerisindeki diğer arkadaşların da biliyor. Yani bu diyor ki bunu kapak atmamış hayvanı kurbanlık olarak satıyorlar diyorsun değil mi?
Hepsi biliyor. Aynen, satıyorlar, satıyorlar. Satıyorlar, kesinlikle satıyorlar. Yani bu anlatılamaz ya.
Bu kadar maneviyatı yüksek bir iş.
Şimdi maneviyat şöyle diyeyim. Bugün kapaklı olan bir kurban, kurban piyasası olduğundan dolayı on lira, on beş lira yüksek. Ama ağzı bozuk olmayan yirmi lira aşağı.
O da çok cazip geliyor.
İnsana da o cazip geliyor ama adam diyor ki bana ne vebali satanın. Öyle bir dünya yok.
Öyle bir şey olur mu?
Yok.
<laughs> Yok öyle bir şey.
Öyle bir dünya yok.
Kendimizi kandırıyoruz gibi sanki orada.
Aynen kendimizi kandırıyoruz.
Başka neye bakalım?
Yani kurbanda yani dini vecibeler şöyle. Bildiğimiz kadarıyla söyleyelim. Abartmaya gerek yok. Yürüyüş pozisyonu düzgün olacak.
Yürüyüşü.
Yürüyüş düzgün olacak. Yani aksamayacak, toparlık olmayacak, o olmayacak.
Aksamayacak yani. Top, toparlık olmayacak. Evet.
Yani e, buynuz deriz.
Evet.
Buynuzlar biri var biri yok olmayacak.
Kırık olmayacak.
Kırık olmayacak.
Aynen.
Ondan sonra daha nasıl kör olmayacak.
Kuyruk e, kopmuş olmayacak.
Kuyruk kopmuş olmayacak.
Hı hı.
Yani hayvana baktığım zaman kurban kesecek bir adam çok kaliteli bir kurban kesmesi lazım. Başı da bu, sonu da bu.